Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Kıymetli kardeşlerim, temyiz bahsini işliyoruz. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ve nasbu temyizi el vaki'i ba'de ma ey mübhemin, yani mübhem bir şeyden sonra vaki olan temyizin mensup olması değil mi?
Evet.
Badema o mübhem ki udife ile gayrihi, o da başkasına ne yapılmış Recep?
İzafe edilmiş hocam.
İzafe edilmiş. Bu temyizin mensup olması vecebe, vaciptir. Ne zaman? İnkâne el mümeyyizu, eğer mümeyyiz olursa la yughni anil mudafi ileyhi, yani muzafı ileyhin hasfe gitmesine ne yapmıyorsa, müsaade etmiyorsa, yani ona muhtaçsa, ona ihtiyacı varsa o zaman o temyizin mensup olması arkadaşlar vaciptir. Ne gibi? Misle mil'ul ardi zeheben, yer yüzü dolusu altın. Bu mübhem, mil mübhemdir. O da izafe edilmiş. Ondan sonra gelen temyiz, temyizin mensup olması vaciptir. Fe in agna, eğer ona ihtiyaç, yani muzaf ileyhe ihtiyaç yoksa arkadaşlar, nahvu huve eşce'un nasi raculen, huve diyelim Zeyd, eşce'un nasi, insanların en şecaatlisidir. Ne bakımından? Raculen, erkek olma cihetiyle. Burada bu muzafı ileyhin arkadaşlar hasfe gitmesi mümkündür. O zaman caze el cerru, o zaman temyiz mecrur olur. Muzaf kendisine izafe edilir. Fetekulu huve eşce'u raculin diyebilirsin. Ve temyize el faile fil mana insiben. Temyizimiz mana bakımından fail manasında olabilir. Eğer fail manasında olursa onu bir ef'ale, yani ismi tafdille ne yaparız? Mensup ederiz.
Yaparız.
O ef, ef'ale ki el kaini mufaddelen, o da ne olmuş? Tafdil olunmuş.
Evet.
Ne gibi? Ke ente a'la menzila. <clears throat> Sen makam cihetiyle veyahut da ikamet ettiğin yer bakımında en üst seviyedesin.
Evet.
Menzil bakımında. İz manahu, çünkü bunun manası şudur. Ente Ala menziluke, senin menzilin nedir Recep?
Yücedir.
Üçüncü katta mı oturuyorsun Recep?
Ben hemen giriş hocam.
Ha, olmadı sana. <laughs> Uymadı bu misal.
Evet, uymadı hocam.
<laughs> Bi hilafi gayrihi. Tamam mı? Yani bi hilafi gayrihi, diğerlerinin hilafına değil mi?
Evet hocam.
Feyecibu cerruhu bihi, bu pozisyonda ne olur? Mecrur olur. Ke Zeydun ekmelu fakihin. Yani aslında normalde Zeydun ekmelu fakihen idi. Zeyd fıkıh bakımında kamil biridir. Burada mecrur yapabiliriz arkadaşlar. Çünkü burada ismi tafdil, e, temyizimiz ismi tafdille mensup olmuş Recep. O da tafdil olunmuş başkası üzerine. Bu pozisyonda onu mecrur yapabiliriz. Ve ba'de kulli ma ikteda taaccuben, taaccübü gerektiren her şeyden sonra gelen temyiz, sevaun kâne bisigati ma ef'alehu ev ef'al bihi, İsterse bu kalıplardan sonra gelsin arkadaşlar. İsmi taf, e, fiili taaccübün, taaccübün e, sarfta iki tane neyi vardır? Kalıbı vardır. Veya başka taaccüb ifade eden kalıplar vardır arkadaşlar. Onlardan sonra gelsin. Emla <clears throat> sevon kâne bisigati ma ef'alehu ev ef'al bihi emla, veya bu kalıplarda değil de başka bir kalıptan ne olsun?
Gelsin.
Ha, meyyiz nasiben, <clears throat> meyyiz onu ne yap?
Temiz.
Temyiz yap. Nasiben, nasb edici olduğun halde ke ekrim bi ebi bekrin, ke ekrim bi ebi bekrin, Ebu Bekir'e ne yap? İkram et. Ne bakımından ama? Eben, baba olma cihetiyle. Hmm. Ve lillahi derruhu, bu da taaccüp sıgasıdır arkadaşlar. Ve lillahi hayruhu veyahut da ve lillahi derruhu lebenuhu farisen ama binici olaraktan onun gibi <clears throat> binici yoktur. Yani Allah-u Teala Hazretleri özel yetiştirmiş gibi bu gibi yerlerde bu temizleri ne yapıyoruz Recep?
Hay maşallah gibi bir şey mi hocam yani? Nasıl yapıyoruz hocam?
Mensup yapıyoruz. Ve hasbuke bi Zeydin raculen. Yani Zeyd sana yeterlidir. Ne bakımında? Erkek bakımından, adam bakımından. Ve kefa bihi alimen. Ve kefa bihi ona yeterlidir. Evet, hangi ne cihetten? Alimen, alim. İlim cihetiyle yeterlidir. Buradaki arkadaşlar temyizi mensup yapıyoruz.
Ve evet neydi o vav orada Recep?
Mecbur.
Hı? Vecrur bimin,
Ama üstte bir beyt var hocam.
evet
Evet.
ve <clears throat> ve demiş, iki tane nokta üstü almış ve banet li tuhzinena affaratun, banet li tuhzinena affaratun ya careta ma enti careten.
Hmm.
Oldu mu Recep?
Oldu hocam.
Affaretun ismu imraatin, bir bayanın ismidir.
Evet.
Demek ki aşık maşuklardan yine gidiyoruz. El mana ba'udet anna affaratun. Affara ne oldu bizden?
Uzaklaştı.
Uzaklaştı. Li tudhile el huzne aleyna. Bizi mahzun etmesi için, bizi üzmesi için ne yaptı?
Uzaklaştı.
Feya careta caretena. Ey bizim komşumuz. Lesti enti careten kaimeten bi hakkil civar. Sen komşuluk hakkını ikame eden bir komşu değilsin.
Değil.
Çünkü sen bıraktın, gittin yani.
Hmm. Ha, ona söylüyor.
<clears throat> Tabi tabi ona adam şu olmuş. İsteme diyor. Vecrur bimin tebe'iyyeti. Mini tebe'iyye ile ne yap sen Recep?
Cer yapıyor.
Cer yap. İnşi'te kulle temyizin. Bütün temyizleri dilersen minle ne yapabilirsin?
Cer yapabilirim.
Gayri erbaate eşya. Dört şey müstesna. Et temyizi zil adedi.
Hmm.
Adet ifade eden kelimelerin temyizini ne yapamazsın? Mecrur.
Yapamayız.
Ey el müfessiri lehu kema tekaddeme. O adetleri tefsir eden temyizi minle arkadaşlar cer edemeyiz. Ve temyizil faili fil mana. Mana bakımından fail olan temyizi de mecrur yapamayız. İnkâne muhavvelen anil faili sınaaten. Yani nahiv ilminde fail olan bir kelimeden tahvil edildiyse onu ne yapamayız? Cer yapamayız. Ke örneğimiz tıb nefsen tufet. Tıb nefsen nefis bakımından hoş ol. Tufet ne olursun Recep? Faydalanır değil mi?
Evet.
Fade. Ev an mudafin yahut da muzaftan tahvil edilmişse nahvu zeydun ekseru malen. Dört ne diyor? Asluhu malu zeydin ekseru idi.
Evet.
Fe malu mudafun muhavvelun ile temyizi ve nusibe.
Temyize. Vel muhavvelu anil muda mef'uli, mef'ulden tahvil edilen de ne yapılmaz? Me, minle mecrur yapılmaz.
Cer yapılmaz.
Nahu garastu el arda şeceren. Yeri ne yaptım ben? Garastu diktim el arda. Aslında garastu bu neydi? Aslu garastu eşşecere fil ardiydi Recep.
Evet.
Feşşecere mef'ulun huvvile ile temyizi. Aslında o mef'uldu, temiz yapılmıştır.
Evet.
Ve amile temyizi kaddim mutlakan. Temyizin amilini ne yap? Mutlak olarak takdim et aleyhi ismen kâne ev fiilen. İsterse isim olsun, isterse fiil olsun. Camiden ev mutasarrifen. Camit olabilir, amil mutasarrif olabilir, fark etmez. Vel fi'lu zu tasrifi, mutasarrif olan fiil nezren subika, e, çok nadir olsa da bazen temyiz onun önüne geçmiştir. Bir dammi evvelihi subika da bir temyizi ke kavlihi, şiirde gelmiştir. Etehcuru Leyla bil firaki habibeha ve ma kâde nefsen bil firaki tatibu. üç. Ne diyor altta Recep? El mana hel enne Leyla tukati'u ma habibiha bisebebil firaki. Yani Leyla
Ayrıldığı için
sevgilisi kendisinden ayrıldığı için tamamen bağı koparıyor mu? Yani o ayrıldıysa, seviyorsan senin ne yapman lazım Recep? Gitmen, gitme, gitmen gerekiyor.
lazım.
وَمَا كَادَ نَفْسًا بِالْفِرَاقِ tatibu. Çünkü ayrılıkla hiçbir nefis ne olmaz?
Hoş olmaz.
Hoş olmaz yani. وَلَيْسَتْ nefsen evet tayyibeten ve leyset nefsun tayyibeten bisebebil firaki. Eşşahidu fi nefsen temyizun kuddime ala amilihi tatibu. Tatibun üzerine geçmiştir. Ve kavluhu enefsen tatibu bi neylil muna. İstek ve arzularına ulaşmakla nefis hoş olur mu Recep? Ve da'il menuni yunadi ciharan. Allahu Ekber. Değil mi? Ve da'il menuni, Evet. Hel tatibu nefsuke bi vusulike ilel maksud. Maksud, maksuda ulaşmakla nefsin hoş oluyor mu? Vel halu ennellezî yed'u ennâse ilel mevti. Değil mi? İnsanları ölüme çağıran şey yunadi nidaen alenen. Açıkça ne yapıyor?
Ölüme çağırıyor.
Her gün salalar okunuyor. Her gün haberlerde değil mi? Yüzlerce, binlerce insan ölüyor. Böyle iken üç beş şey kazandın diye seviniyor musun? Allah Allah. Ve kâse zâlike el kisaiyyu vel müberridu vel maziniyyu. Ee, İmam Kisai, Müberrid ve Mazini buna ne yapmıştır? Kıyas etmiştir.
Etmiştir hocam.
Yani temyiz amilinin evveline geçebilir. Vakhtarehul musannifu fi şerhil umdeti. Musannif Hazretleri de Umde'nin şerhinde bu görüşü tercih etmiştir diyor Recep.
Etmiştir. Kalır mı?
Kalalım peki. Temyizi bitirdik arkadaşlar.
Ağır geldi.
Bundan sonra evet harf cerlerden inşallah devam ederiz.